Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Peugeot bayisine geldik. Sizlere Nisan gelmeden, Nisan zamları gelmeden Peugeot 2008'in Allure paketini incelemek istedim ve ÖTV muafiyeti hakkında bilgiler verecektim ama videoyu çektikten sonra fark ettim ki vermemişim. Aracı ÖTV muafiyetiyle 190'a alabiliyorsunuz arkadaşlar. 1.2 benzinli 130 beygirlik EAT8 şanzımanlı Peugeot 2008'den bahsediyorum. Nisan ayında zam geliyor. Dediğimiz gibi son haftalar diyebilirim sizlere. Hatta bu son haftamız olabilir. Şöyle yaklaşık bir 7.000-10.000 TL arasında bir zam bekleniyormuş. Ben de sizlere zamdan önce aracı göstermek istedim. Fiyatlarını şöyle bakalım dedim. Hem belki Allure'u tam anlamıyla tanıtmamışızdır. Çünkü çok eskiden bir Allure tanıtmışım. Güncel Allure'u tanıtmamışım. Hem onu tanıtayım dedim. Hem de bu videoya şöyle güzel bir beğeni gelirse GT Line'ını ve komple şöyle bir Peugeot bayisini gezmek istiyorum ama GT Line özellikle bir tek burada bulduğum için onu çok detaylı bir şekilde incelemek istiyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Bana sorularınız varsa şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Buradan ulaşabilirsiniz ve videoya geçmeden kanala abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Girişte de bahsettiğim gibi bugün sizlere 2008'in Allure paketini inceleyeceğiz. Şu anda 1.2 benzinli 130 beygirlik EAT8 şanzımanlı olanının fiyatı var. Son Mart kampanyalarından bahsedeceğiz. Yani bundan bir hafta sonra Peugeot 2008 size söylediğim fiyatta olamayabilir. O yüzden yani büyük ihtimalle %100 ihtimalle bir zam gelecek. Bakın bunu yanlış anlamayın. Yanlış anlayanlar olmuş. Zamın gelme ihtimali %100. Yani fiyat üzerinden %100 bir zamı gelmeyecek kesinlikle. Yani 300 bin liralık bir arabaya zaten %100 zam gelirse 600 bin lira olur, aman Allah. O kadar da değil. Şimdi güzel bir bilgi notlarından sizlere inşallah göstermeye başlayalım. Gördüğünüz gibi Allure 1.2 benzinli 130 beygir EAT 8 şanzımanlı. Şimdi şöyle de bana bir soru yöneltiyorlar. Abi sence SUV araçlarda benzinli mi yoksa dizel mi tercih edilmeli? Peugeot 2024'e 25'e kadar dizel araç üretmeye devam edecek. Peugeot tarafında üzülmezsiniz ama diğer SUV araçlara baktığınız zaman işte Seat Arona olsun, yine B segmentinde SUV, Skoda Kamiq olsun. Zaten bunlar benzinli getiriyorlar, dizel getirmiyorlar. O yüzden bence Peugeot tarafında da benzinli seçmeniz daha iyi olacaktır ki bunun üzerinden zaten beygir avantajı da sizlere güzel otonom sürüşler verecektir. Dediğim gibi 130 beygir, 230 Nm tork gücü üretiyor araç ve 0-100'ü 9.1 saniye. İspanya'da üretilen bir araç. Standart özelliklerine ben değineceğim. Bu araçın üzerine hiçbir şekilde bir opsiyon yok. Gördüğünüz gibi sergilenen modelin fiyatı 329.000 TL diyor. Ama şu anda bu aracı gelip satın almak isterseniz 311.000 TL'ye satın alabilirsiniz. Ama stokta araba yok. Yani dolaşmanız lazım, bulmanız lazım arkadaşlar. O yüzden şimdi hemen bir aracın ön tarafından tanıtmaya başlıyorum.
Peugeot LED teknolojili farları. Bunlar tamamen beyaz yanıyor arkadaşlar. LED yanıyor. Sadece flaşörlerimiz halojen yanıyor gördüğünüz gibi. Şu aslan dişimiz de yine LED olarak yanıyor. Zaten biliyorsunuz Peugeot'un tasarımlarını. Bu araçtan sonra sizlere şurada bir gt line var bakın. Şunu hastayım ya. Bunu çekebilirim sizlere. Bayi gezmesi de gelir ama şu Allure'u özellikle çekmek istiyorum. Şu farın kaş tasarımları olsun. Neyse dışarıda fazla kalmayalım. Sis farlarımız da var gördüğünüz gibi. Dediğim gibi aracımızda hiçbir şekilde opsiyon yok. Hemen şu farları yakalım sizlere. Gördüğünüz gibi gündüz ledlerimiz bu şekilde yanıyor. Hatta şöyle geniş göstereyim. Bu şekilde. Bir de isterseniz uzunlarını yakalım şimdi sizlere. Yine parmak şıklatma. Gördüğünüz gibi şu an efsane yanıyor. Full led olarak bizlere sunuluyor arkadaşlar. Ön tasarım. Evet, şimdi ön panjurdan aracı tanıtmaya devam edelim. Panjur bildiğiniz gibi bakın gümüş tasarımlarıyla, gümüş çizgileriyle şurada uzun uzun gelen ve buraya kısalan süper bir tasarım var. Yeni Peugeot logomuz yok maalesef, araç 2020. Burada Piano Black detayımız var bildiğiniz. Aracımızın rengi simli. Bakın bu renkte. Şu far tasarımları çok iyi değil mi? Bakın şuraya. Tam bir göz gibi. Sis farlarımız mercek olarak yanıyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde burada yine parlak siyah detaylarımız ve bakın şöyle göstereyim. Peugeot şu tasarım oyunlarını çok iyi yapıyor. Alt tarafa geldiğimiz zaman bir çarpışma önleyici radarımız burada bir gizli. Gördüğünüz gibi. Yine altta krom detaylarımız bizleri karşılıyor. Ön tasarımları çok iyi. Şimdi yanlara gelelim çok fazla uzatmadan. Çünkü dışarıda çok kalıyoruz. Yanlar. Bakın şurada dodiklerimizi görüyorsunuz. Onun altında jantlarımız ve lastiklerimiz. Mükemmel bir jant lastik kombinasyonu. 215 60 R 17 inç jant lastik kombinasyonu var. 17 inçlik parlak siyah yani piyano black ve krom tarzında jantlarımız da bu araçta mevcut. 5 kollu olarak bizlere sunuluyor. Harika jantlar. Ben Peugeot'u bunları çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Yanlarına doğru gelelim. Bunlar LED olarak yanıyor. Hemen sizlere onları da bir göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ve katlanır ayna var mı? Hemen bir gidip bakalım şuraya. Evet, katlanır aynamız da var arkadaşlar. Aracın şöyle yanlarına da görelim. Bakın eteklerinde şöyle krom kapı korumaları detaylarımız var. Geniş göstereyim. Burada bir anahtarsız girişimiz yok ama şoför kapısında göreceksiniz anahtarsız girişimiz mevcut. Yanlarına geldiğiniz zaman herhangi bir gümüş cam çerçevemiz yok. Bakın burada yine Piano Black klasik Peugeot tasarım detaylarımız. Üstte yine Piano Black şeklinde tavan raylarımız ve panoramik sunroofumuz mevcut. Arkaya doğru gelelim. Peugeot'un harika stop lambaları, aslan pençesi, önde diş, arkada pençe olarak adlandırdığımız. Şunları bitiyorum ya. Bakar mısınız? Tamamen LED olarak bizlere sunulması zaten ayrı bir güzellik. Bakın şöyle. Geniş göstereyim sizlere.
Detailing. Evet, bakın stoplarımızın yanında şurada yine piyano black bir bagaj çıtası olduğunu görüyorsunuz ve aralarında bayağı fark olup olan bir Peugeot yazımız da burada mevcut. Plakalık ledlerimize geldiğimiz zaman beyaz şeklinde led yanıyor ve arkada yine bir geri görüş kameramız burada mevcut. 2008 yazımız bakın şöyle sıfırlar sonsuzluk şeklinde yapılmış. Spoilerımız aracın gövde rengiyle aynı geliyor ve yan spoiler detaylarımız piyano black olarak bizlere sunuluyor. Araçta arka park sensörlerini görüyoruz. Bakın bunu önde görmedik. Hani bakalım. Burada yine sis lambalarımız mevcut ve güzel bir egzoz çıkışımız difüzör şeklinde bizlere sunulmuş. Krom egzoz çıkışlarımız var. Sahte değil, gerçek arkadaşlar bakın. Burada sahte mi? Burada da gerçek olarak bizlere sunuluyor. Evet. Peugeot 2008 Allure. Yani alabileceğiniz en iyi donanımda bir B SUV. Fiyatına göre şu anda 311.000 TL'lik bir fiyatı var. Tabi Nisan ayında bu fiyatlar değişecek. Ben size son fiyatları gösteriyorum. Şimdi bagajını açalım. Şöyle B SUV olduğu için kesinlikle kendi açılır değil, biz açıyoruz. Bagajına geldiğimiz zaman kaç lira olduğunu sizlere belirtirim arkadaşlar. Çok güzel, düzenli, tertemiz. Şu malzemesi olsun. Yanında halojen ışığımız. Şuralarda ufaktan eşya gözlerimiz mevcut. Bakın şöyle göstereyim. Şurada çok güzel bir tutacağımız var. Bu kademe olarak oynayabiliyor arkadaşlar. Şöyle indirseniz. Bakın burada da bir kat daha yapabilirsiniz. Bu da yükleme işinizi arttırıyor. Şurada bir stepnemiz var. Şöyle göstereyim. Tam boy bir stepne kullanılıyor yardım kitleriyle birlikte. Aşağıda yalıtım anlamında gördüğünüz gibi sadece şu var. O da ne kadar yalıtım etkili tartışılır. Evet, Peugeot'u şöyle bir indirelim. Birazcık zorlandım. Bagajını kapatalım. Bakalım güzel kapanıyor mu? Evet, harika kapanıyor. Şimdi birazcık ses oldu. Bundan özellikle kusura bakmayın arkadaşlar. Ön park sensörlerine bakacaktık. Ona da bir hemen bakalım var mı? Ön park sensörlerini göremiyoruz arkadaşlar maalesef. Şimdi aracın arka koltuklarına geçelim ve bakalım içerideki malzeme kalitesi nasılmış. Aracın arka koltuklarını açtığımız zaman buralar sert malzemeyle bizlere sunuluyor arkadaşlar. Burada mint yeşil dediğimiz dikişlerimiz var. Bakın şöyle göstereyim ve buralar yumuşak deriyle bizlere sunuluyor. Şurada piyano black bir detayımız ve karbon görünümlü yine malzememiz var. Tweeter hoparlörümüz ve krom egzoz, <laughs> ne egzozu, krom kapı kollarımız burada mevcut. Egzoz nereden çıktı? Eşya gözlerimiz bakın bu şekilde ve halı kaplı değil. Burada da bir ana hoparlörümüzün çıkışı var. Aracın koltuklarını ve içini şöyle sizlere göstereyim. Koltuklar yarı deri yarı kumaş olarak bizlere sunulan, dediğim gibi mint yeşili olarak adlandırdığımız dikişlerimiz mevcut. Şöyle gösterelim.
Şimdi bir içine binelim. Evet, Peugeot 2008'in içerisindeyiz arkadaşlar. Diz mesafesi gayet rahat. Zaten koltuklarda da burada çok güzel bir şekilde ayarlanmış. Koltuk sırtlarımız deri ve burada gördüğünüz gibi konforlu ceplerimiz mevcut. İki tane USB şarj girişimiz var. Bakın şöyle göstereyim. Herhangi bir kol dayamamız araçta yok. Yan ambiyanslarımız da burada görüldüğü gibi. Bunlar ne yanıyor acaba? Evet, LED olarak bizlere sunuluyor. Gördüğümüz gibi bakın burada da bir sunroofumuz var. Elektrikli tavan perdesi yok ama ya şunu biraz daha büyük yapabilirlermiş ama aracın yapısından dolayı bu şekilde gözüküyor. Baş mesafesini hemen çevirelim. Baş mesafesine gelince şu yardımcı ışık ne kadar güzel oldu. Şu şekilde bir baş mesafesi var arkadaşlar. Aa, gayet genişmiş. Bayağı genişmiş. Bakın şu şekilde. Bayağı iyi, beğendim. Aracın şöyle arkadan görünümünü alayım sizlere. Ve şimdi öne geçelim. Şimdi arkalara baktık. Ön kapılara gelmeden anahtarsız girişimizin olduğunu zaten söylemiştim. Kapılarımızı açalım. Bakalım ön taraflarda malzeme nasıl? Gözünüz hemen buraya kaçtı değil mi? Söyleyeceğim. Buralarda yine sert malzemeler bizleri karşılıyor. Peugeot 2008'de malzeme kalitesi birazcık tartışılır. Burada yine deriler var ve mint yeşili dikişlerimiz burada da mevcut. Ve mint yeşili neon detayımız. Bakın şöyle parlaklığı kısayım. Harika bir detay ve karşıda da bizleri yine sunuluyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Cam açma yerlerimiz vesaire burada. Gördüğünüz gibi krom kapı, bak yine egzoz çıkışı diyecektim. <laughs> Krom kapı kollarımız burada mevcut. Ve yine karbon görünümlü malzeme bizleri karşılıyor. Bakalım kapı tutacağımız kalitesi çok iyi. Şu kalitede olsaydı eleştirebilirdim ama şu malzeme güzel. Burada yine konforlu bir eşya gözümüz yok. Şöyle göstereyim. Konfordan kastım halı kaplı değil. Burada da bir ana hoparlörümüz var. Araca binme yeri. Bakın şöyle göstereyim yüksekliğini. Bir SUV'ye bindiğinizi hissettiriyorsunuz burada. Ve bindikten sonra gelen incelik. Bakın koltuğun inceliğine bakın. Manuel ayarlanabilir. Elektrikli yok arkadaşlar. Bunlar da sürücü koltuğumuz. Dediğimiz gibi yarı deri yarı kumaş olarak bize sunulan mint yeşili tipinde koltuklarımız var. Şöyle aracın içine alalım. Şimdi içeri binelim. Evet, Peugeot 2008'in içerisindeyiz arkadaşlar. Hemen şu menfezlerden başlamak istiyorum. Bunları her Peugeot testinde söylüyorum. Bunlar ne? Turbo çıkışlı gibi gözüken menfezlerimiz. Bakın bu şekilde. Tweeter üstündeki hoparlörümüz yine var. Bunlar ses sistemi için çok gerekli şeyler bence. Onun haricinde ekranımız şöyle göstereyim. Bunlar 3 boyutlu ekran arkadaşlar. Bakın yukarıdan yansıması var bu şekilde. Şöyle kapıyı açalım, bir animasyonunu görelim.
Şöyle odak vurayım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Peugeot iCockpit. Türkçe dilimiz değil. Bakın 3 boyutlu olduğunu zaten söylemiştim sizlere. Buradan da anlayacağınız gibi. Pedal shift'lerimiz var. Burada görüyorsunuz. Bu sadece bu arada Allure'da geliyor arkadaşlar. 2008'de ama pedal shift'lerimiz. Bakın buralarda benzinli araçlarda bunları kullanmak çok zevklidir. Direksiyonumuz gördüğünüz gibi deri direksiyon arkadaşlar. Sesli komut olduğunu söylüyor ama ben olduğunu zannetmiyorum. Burada ses açıp kapatma yerlerimiz, menüyü değiştirme, multimedya yönetebiliyorsunuz buradan. Buradan da ekranımızı yönetebiliyoruz. Şimdi şöyle bir ışıklarını kapatalım. Aküsü bitmesin aracın. Buradan far yükseklik ayarlarını yapabiliyorsunuz. Herhangi bir eşya gözümüz yok ve şöyle göstereyim. Şurada cruise kontrol ayarlarını yapabileceğiniz yerler var. Neden direksiyon üzerinde değil? Çok tartışılan bir konu. Hep Alman grupları tartışıyor bunları. Ben de Alman grubu kullandığım için ben de bunu sürekli tartışmaya açık olarak görüyorum. Anahtarsız çalıştırma olduğunu görüyoruz. Anahtarsız girişle birlikte. Klasik bir ekran. Sanırım 6-7 inçlik bir ekran arkadaşlar. Bunu opsiyon olarak büyütebiliyorsunuz ama hiç gerek yok. Gayet yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Açabilir miyiz? Koruma modunda mı? Galiba koruma modunda. Açamıyoruz ekranı maalesef. Menfezlerimiz bakın burada klasik ve klasik Peugeot'un piyano tuşları. İşte ekrana iklimlendirme ayarlarını yönlendirebiliyorsunuz. Dörtlü flaşörleri yakabiliyorsunuz. Ve araç kilitleyebiliyorsunuz. Bu gibi özelliklerimiz mevcut. Şurada ses açma kapama tuşumuz var. Onun haricinde burada Allure ile beraber gelen kablosuz şarj özelliğimiz ve telefon tutucu yerimiz mevcut. Bir tane Type-C, bir tane USB girişi var. USB-C ve bir tane USB-C tipi. Eşya gözümüz bu şekilde 12 voltluk çakmaklık girişiyle birlikte ve Peugeot'ların kullandığı gördüğünüz gibi şanzımanımız burada. Bunlar şehir içinde çok atik olduğu söylenen tork konvertörlü ve eskiye göre daha sürekli diyebileceğimiz şanzıman tipi arkadaşlar, tork konvertörlü dediğim gibi. Piyano black yan detayları burada mevcut. Benzinli olduğu için bu şanzımanı kullanmak çok zevkli. Manueli buradan alabiliyorsunuz. Burada elektronik park frenimiz var. Şu kol dayamayı biraz geri alalım. Şurada sürüş modları mevcut ve iki tane bardaklık girişimiz var. Burası çok piyano black'e dayanmış vaziyette. Çizilmeler biraz titizseniz sinirinizi bozabilir. Karbon görünümlü detaylar yine aracın yanlarından devam ediyor bakın. GT Line alırsanız buralarda ledler mevcut. Onu da size gösterebilirim arkadaşlar. Bakın burada yine yumuşak malzememiz var. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel. Torpidoyu açalım. Evet, tabiri caizse motora kadar giden bir <laughs> torpidosu var ama konfor olarak baktığımız zaman herhangi bir halı kaplı değil. Işığımız var ama soğutmalı mı göremiyorum arkadaşlar maalesef. Yanlarını da şöyle göstereyim. Üst tarafa baktığımız zaman burada şöyle göstereyim, hatta kapıyı açıp ledlerimiz var gördüğünüz gibi. Yine buradan sunroof ayarlarını yapabiliyorsunuz ama elektrikli bir tavan perdemiz yok. Şöyle göstereyim.
Arkayı da şöyle alalım. Gördüğünüz gibi. Kol dayama, üzeri deri kaplı, yanları kumaş. Kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle içerisi var. Şunu şuradan çekip kaldırabiliyorsunuz yine. Söylediğim gibi. Soğutmalı değil sanırım. Ve içerisinde de yine şu aşağıda gizlenen bir ışık mevcut. Kol dayama ileri geri hareketlerini yapabiliyor ama yükseklik ayarını yapamıyor. Görüldüğü gibi. Koltuklar çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Evet, başka sizlere ne anlatabilirim diye düşünüyorum. Sanırım başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bir dışarı çıkıp kamerayı kendimize çevirip güzel bir değerlendirme alacağız. Ve B SUV'lar arası bir karşılaştırmamız da mevcut olacak. Burayı açtığınız zaman herhangi bir ışık göremiyoruz maalesef. Hadi şimdi çıkalım. Aa, motoruna bakmayı unuttuk. Hadi şimdi motoruna bakalım. Şimdi Peugeot 2008'in kaputunu kaldırdığımız zaman bakın burada yalıtım malzemeleri var arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Motorumuz dediğimiz gibi 1.2 130 beygirlik benzinli motorumuz var. EAT8 şanzımanıyla sorunsuz çok iyi çalışan bir tork konvertörlü bir şanzımanı var arkadaşlar. Görüldüğü gibi Peugeot'da. 1.2 motor ama 130 beygir ve üzerinde taşıdığı 230 Nm'lik torkla çok atik bir araç diyebilirim sizlere. Şöyle bir kapatalım. Evet, şimdi kamerayı kendimize çevirelim. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. 2008'in Allure paketini beğendiniz mi? Videoda söylediğim üzere güzel bir karşılaştırma yapacağım yine. Bunu tekrardan tekrardan söyleyeyim sizlere. Ki son videolarımda artık böyle yapmaya başladım. Şimdi Peugeot 2008 B segmentinde bir SUV olarak rakipleri neler? Seat Arona, Skoda Kamiq, onun haricinde neler var diye şöyle bir düşünüyorum. Citroen C3 Aircross var. Başka neler var? Kamiq dedik, Arona dedik, C3 Aircross dedik, Ford Puma var. Gibi gibi. Bunlar arasından hangisini tercih etmeliyiz diye bana sorarsanız Peugeot'un tasarımlarını, teknolojisini çok beğeniyorum. Ama Allure'da da gördüğünüz gibi iç malzeme kalitesi biraz sıkıntılı. Hani tamam göğüsler yumuşak falan ama kapı içleri aynı bu şekilde sert arkadaşlar. Yani konfor odaklı çok konfor odaklı bir araba istiyorsanız Citroen tarafına yönelebilirsiniz. Bunu da artık yavaş yavaş söylemeye başladım. Çünkü Citroen C5 Aircross'u inceledim ve içi acayip konforluydu gerçekten. Ama mesela teknoloji olarak yine tekrardan Peugeot diyebiliriz. Tasarım olarak Peugeot diyebiliriz ki ben bu zamana kadar hep B segmenti bir SUV olarak Peugeot 2008'i önerdim ama GT Line'ını. Onun haricinde Skoda Kamiq Premium tercih edilebilir. Elite'i çok fazla önermiyorum. Seat Arona, FR ve Excellence paketler, bunlar tercih edilebilir arkadaşlar. Yani şu an listeye göre söylüyorum. Yani en fazladan en aşağıya göre söylüyorum.
Videoda da söylediğim gibi fiyatı şu anda 329 binden 311 bine inmiş arkadaşlar. Yani şu anda kampanyalı verdikleri fiyatlar. Dediğim gibi son bunlar artık fiyatlar. Daha 311'e veya 330'a Peugeot 2008 göremeyeceksiniz. Allure paketi ve benzinli olanını. Şimdi size birkaç tane bilgi vereceğim. Peugeot ile alakalı diğer son fiyatları da aldım. Bayi gezmesi yarın yapacağım. Bugün yapmayacağım. Ufak bir işim var. Hemen videoyu size atmak istedim. Yine de fiyatları size burada söyleyeyim. Ya da yarın videoda söyleyeyim ya. Daha iyi olsun. Kampanya fiyatları ve bütün araçların ÖTV muafiyetli fiyatlarını aldım. İşte 2008 zaten 3008'de yok. 208 ÖTV muafiyetli kaça alınır? 2008 kaça alınır? İşte gibi gibi bazı araçlar için yine fiyat aldım. Riftar'a kadar, ticari araça kadar aldım arkadaşlar. Çok uzattım. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.